Merhaba dostlar, ben klinik psikolog Barış Gürkaş. Kripto Psikoloji isimli programımızın bu bölümünde sizlerle hold ve trade psikolojisi arasındaki farklılıkları konuşacağız. Hold ve trade kavramlarını eminim ki kripto para piyasasına temas etmiş herkes bir şekilde duymuştur. Ancak psikolojilerini anlamak için birlikte üzerinden geçmenin faydalı olacağını düşünüyorum. Hold kavramı İngilizce tutma anlamına gelir. Bu piyasada ise bir kripto parayı satmamak ve elde tutmayı sürdürmek anlamını taşıyor. Yani baktığımızda belli bir seviyeden aldığınız kripto parayı ne kadar düşerse düşsün, ne kadar yükselirse yükselsin, hedefinize gelene kadar satmamayı tercih etmek anlamında kullanılabilir. Mantıken baktığınızda hold stratejisi kurduğunuz zaman bir kripto parayı daha uzun vadeli elde tutmak gerektiğini söyleyebiliriz. Trade ise hold'un aksine daha kısa süreli gerçekleşen bir strateji. Genellikle destek ve direnç bölgeleri arasında daha kısa süreli alsat kararlarıyla kurgulanır. Kişi desteğe yakın bir bölgeden kripto parayı alır, ideal bulduğu bir direnç bölgesinde satarak karını alır. Farklı farklı kripto paralar için de aynısını tekrarlar aslında. Kısaca hold ve trade arasındaki farktan bahsettikten sonra bir de bu iki strateji arasındaki psikolojik farkı konuşalım isterim. Çünkü bu da işin en önemli boyutu diyebilirim. Hold demek sabır demek dostlar. Hold stratejisi piyasa çok fazla yükselip şişmeden önce yapılan alımlarla birlikte sağlıklı hale gelebilir ancak. Ve bu noktadan sonra kişinin göstermesi gereken şey sadece sabırdır aslında. Belli seviyede alabildiyseniz. Düzeltmelerde daha da düşer mi korkusuna kapılmadan nihai hedefe sadık kalmak üzerine kurulmuş bir strateji bu. Tabii düşerken korkuya kapılmamak hiç de kolay olmuyor. Yani sizi anlayabiliyorum. İşin uzmanlığı da zaten burada ortaya çıkıyor. Ki bu daha önceki videolarda anlatmaya çalıştığım finansın psikolojisinde en önemli konulardan biriydi. Mesela finansal işlemlerinizde 1000 TL kazandığınızda duyduğunuz hazzı bir düşünün. O kazandığınız 1000 TL'de. Bir de 1000 TL kaybettiğinizde duyduğunuz acıyı düşünün. Hangisi beyninizde daha fazla yankılanır, şiddeti daha büyük olur bir düşünün. Kazanmanın şiddeti mi, kaybetmenin şiddeti mi? Tabii ki kaybettiğinizde daha şiddetli hissedersiniz beyninizde bunun acısını. Sizi korumaya çalışan beyniniz ona karşı gardını alır ama birçok zaman o gardı alırken, o stratejiyi kurarken kaybeder kontrolü. Çünkü o anda bir paniğe karşı, bir acıya karşı bir savaş başlar ve strateji çok gerilerde kalır. Daha ilkel tarafıyla hareket etmeye başlar beyin. O noktada korteksi tekrardan devreye sokmak için stratejiyi tekrardan hatırlamak gerekir. Bu sebeple yatırımcılar hold stratejisini uygularken küçük kayıplarda bile farkında olmadan paniğe kapılabiliyor.
Acıyı kendince hafifletmek için satışlar yapıyor bir anda. Sonrasında eyvah kaçıyor diye bu sefer üstten almaya gidiyor. Ya da çok düşüyor, şimdi satıp alttan alayım diye böyle bir kurnazlık yapıyor ve satıyor. Yine aynı kaygıyla daha da düşer mi diyerek uygun alım yerine karar veremeden tekrar alım satım kararlarını vermeye çalışıyor. Bu sefer bir bakmış ki maliyeti daha da pahalıya gelmiş. Aynı kripto parayı yukarıdan tekrar satın almış ve farkında bile değil bunun aslında o sırada panikle. Daha yüksekten aldıkça hold'u daha da zorlaşan kripto paralar büyük bir düzeltme anında kişiyi tabii ki büyük zararlara sokmaya başlıyor. Aslında mesele şu, panik yapmadan bir şekilde alım satım yerlerine stratejiyle karar vermek. Kişi o noktada sabırlı olsa daha ucuz olan ilk maliyeti onu zarardan koruyacak zaten. Hatta üzerine kar etmesini bile sağlayacak. Ama her zamanki gibi kazanan başka bir sabırlı oluyor yine bu stratejiyi kaybettiğiniz noktada. Peki trade kavramı nedir? Bir de ona bakalım. Trade, hold'un aksine soğukkanlılık demek. Trade psikolojisi soğukkanlı bir psikoloji gerektirir. Araştırıp, analiz edip plana sadık kalmak demek. Tahmin edeceğiniz üzere trade tekrarlı alış satışlar, daha fazla zaman, daha fazla takip gerektirir. Yatırımcıların bu stratejide, trade stratejisinde karşılaştığı sorunlardan bence en önemlisi, en büyüğü optimizm önyargısı. Optimizm önyargısından kısaca bahsetmek gerekirse, karar alma süreçlerimizde beynimiz karar sürecini kolaylaştırmak için bazı kısa yollardan faydalanır. Bu kısa yollar bizim daha kısa sürede daha kolay karar vermemizi sağlar. Ancak bazı ön yargılar vardır ki karar sürecimizi olumsuz etkiler. Optimizm önyargısı da bunlardan biri. Yatırım sırasında birkaç başarılı işlemden sonra kendinize aşırı güvendiğiniz bir hissiyat içinde bulursunuz. Nasılsa daha önceki işlemlerinizde başarılı olmuştunuz. Artık işi bilen bir yatırımcı gibi hissedersiniz. Hatta hata yapma oranınız da yokmuş gibi hissedersiniz. Ve olumlu görürsünüz her şeyi. Stop koymanıza gerek yoktur sanki. Muhtemelen bir şey olmayacağını düşünüyorsunuzdur. İşte buna benzer aşırı optimist düşünceler hatalı kararlar almanıza ve yatırımınızın olumsuz etkilenmesine sebep olur. Bu ön yargıda kişinin kendine ve yükselişe olan aşırı güveni olası bir düşüş için önlem almasını engeller bu optimist yaklaşım. Bu sefer ani bir düşüş anında panikleyen yatırımcı zarar edebilir. Gördüğünüz gibi panik ve kaygıyla değil, elimizdeki bilgilerle en realist önlemi almak önemli. Diyelim ki son zamanlarda yaşadığımız gibi bir düşüş yaşadık. İşte bu düşüşün bir önleminin olması gerek. Çoğu zaman da önlemlerimizi, yatırım stratejimizi nasıl kurduğumuza göre belirlememiz gerekiyor tabii ki de. Daha önce bahsettiğim gibi sizlere videonun başında. Bunu kurgulamadığımız zaman düşüş süreci bizler için can sıkıcı bir hal alabiliyor. Belki birçoğunuz bu videoyu izlerken son düşüşteki gözlemlerinizle bana hak veriyorsunuz. Fark ediyorsunuz oradaki stratejik hatalarınızı. Peki insanlar neden bu düşüşte bu kadar etkilendi ve zarar etti?
Bunun birçok sebebi olabilir tabii ki, ancak son düşüşte en çok gözlemlediğim durumlardan biri holder ve trader yatırımcıların bu iki stratejiyi birbirine karıştırması oldu. Başta hold stratejisi ile başlayan yatırımcılar süreç içerisinde sabırsızlıklarına yenik düşerek bir trader gibi alım satım yapmaya başladılar. Ancak kripto paralarının alım maliyetleri ne kadar yükselse de bu sefer hold yapacağım şeklinde ilerlemeye karar verdiler. Belki çevrelerinde, sosyal medyada takip ettikleri kişilerden duyduklarından etkilendiler bu noktada. Bir trader gibi davrandılar, bir holder gibi davrandılar, bir tuttular, bir satmak istediler, kafaları karıştı. İşin içine sürü psikolojisi de katılınca kendi önceki kararlarını hatalı bularak aslında sürekli bir strateji değişimine gitmiş oldular. Bunu da hiç fark etmediler. Her seferinde aynısını yaptıkça maliyetleri hold edemeyecekleri kadar yükseldi. Ancak bunu fark ettiklerinde çok geçti tabii ki. Düşüş gelmişti bile ve tabii ki zararla sonuçlandı. Tam da bu sebeple piyasaya başlamadan önce bir strateji kurmak ve buna bağlı kalmak önemli. Genelde zihninizle acıdan kaçmaya çalışırken ya da fırsatı yakalamaya çalışırken hata yapma ihtimaliniz artıyor ve ortada strateji kalmıyor. Sakinliği korumak, stratejiyi hatırlamak en önemli şeylerden biri. Evet dostlar, gördüğünüz gibi sizlere yatırım psikolojisine dair düzenli içerikler üretiyoruz. Alım satım kararlarınızda psikolojik zorlanmalarınıza ışık olmaya çalışıyoruz fark ettiyseniz. Paylaştığımız bu içeriklerden haberdar olmak, fayda sağlamak için kanalı takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere diyelim o halde. Hoşça kalın.